Herkese merhabalar, nasılsınız arkadaşlar? Kuzey Ay Düğümü serimize Başak Burcu'ndan devam ediyoruz. Kuzey Ay Düğümü'nün ne olduğu ile ilgili tanımı, detaylı bilgiyi ilk üç burcu anlatmadan önce verdim. Eğer ay düğümü nedir bilmiyorsanız oradan da bakıp bu bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi yakın dönemde doğan Kuzey Ay Düğümü Başakların doğum tarihlerini vereceğim. Bir bunlara bakın bakalım. Eğer ay düğümünüzün ne olduğunu bilmiyorsanız bu tarihler arasında da doğduysanız sizlerin de Kuzey Ay Düğümü Başak olabilir. 16 Aralık 1959 ile 10 Haziran 1961 yılları arasında doğduysanız, 6 Temmuz 1978 ile 12 Ocak 1980 yılları arasında doğduysanız, 26 Ocak 1997 ile 20 Ekim 1998 yılları arasında doğduysanız ay düğümünüz Başak'tır. Şimdi bu da Yengeç Oğlak aksından sonra zorlu kombinasyonlardan bir tanesidir. Buradaki hikaye de Jüpiter'den Merkür'e bir yolculuk gibi düşünebilirsiniz. Yengeç Oğlak aksından sonra bir diğer zorlu kombinasyonda Kuzey Ay düğümü Başak olabilir. Şimdi burada eğer haritalarınızı biliyorsanız haritalarınızdaki Jüpiter'le Merkür'ün yerleşimlerine de bakın. Jüpiter'le Merkür'ünüzün Kuzey Ay düğümünüzle Güney Ay düğümünüzle aldığı açılara bakın. Aynı zamanda Kuzey Ay düğümünüzün hangi evde olduğunu da dikkate alarak buradaki bilgiyi daha doğru bir şekilde alabilirsiniz. Ama biz sadece şu an Kuzey Ay düğümü Başak'ın temelde geliştirmesi gereken davranışlarına değinecek olursak onları şöyle bir maddeleyelim. Hayal dünyasından çıkmak ve realistik bir bakış açısı kazanabilmek sizlere iyi gelecektir. Disiplinli olmak, çalışkan olmak, üretmek, gönüllü bir şekilde hizmet edebilmek de yine size pozitif yansımaları olacak olan davranışlardan olacaktır. Her türlü aşırılıktan uzak durmalı. Özellikle de aşkta ve duygusal konularda kendinizi aşkın içinde yok etmemelisiniz. Güney ay düğümü balık olduğu için burada böyle aşkın içinde kendini kişinin kaybetmesi de söz konusu olabilir. Bağımlılıklar söz konusu olabilir. Bunlara ayrıca dikkat edin. Bu kombinasyonda kişi kendini kurban edip yargılar ya da diğerlerini. Oysa konu her ne olursa olsun kurban olmamalı ve etmemelidir. Toprakla ilgilenmek, bitkilerle ilgilenmek, şifalı otlarla ilgilenmek size iyi gelebilir. Zekanızı ortaya koyacak işler yapabilirsiniz. Araştırmacı olup teknolojiyi daha etkin bir şekilde yaşamınıza dahil edebilirsiniz. Fiziksel görünümünüze önem gösterip, aslında burada fiziksel görünümden kastımız ne? Beden sağlığı. Beden sağlığınıza ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek yine size iyi gelecektir. Aşkta ve ilişkilerde biraz daha sorumluluklar noktasından bakarak görev bilincini geliştirmeniz yine size iyi gelecek olan davranışlardan olacaktır.
Özellikle ilişkilerinizde, bunu her türlü ilişki olarak düşünün. Herhangi birinin kurban edilmeden de, yani bir suçlu aramadan da, bir yargılama noktasına geçmeden de sağlıklı iletişimler kurabileceğinizi ve sağlıklı hayat modelleri geliştirebileceğinizi bilebilmeniz gerekiyor. Yapıcı olun, pozitif gelişme ve yeni bakış açılarına açık olun. Yaratıcı fikir, ilham ve inançları bilim ve teknikle geliştirmelisiniz. Dengeyi yaşam felsefesi haline getirin. Özellikle tabii ki denge bütün herkes için gerekli. Ama Kuzey Ay düğümü Başaklar için çok daha doğru bir şekilde kullanılması gerekiyor. Feda etmekle fedakarlık arasındaki dengeyi de yine kurmanız gerekiyor. Kendinize değer vermelisiniz. Şimdi güney düğümün balık olması biraz daha böyle destansı aşk arayışı da kişide yaratabilir. Daha böyle aşkın içinde kaybolmak isterler ama sizin buradaki konunuz şu an artık böyle masalsı bir aşk hikayesinden çıkarak daha çok böyle görev ve sorumluluk bilincinde hayatı yaşamaya çalışmalısınız. Şimdi ilişkileriniz evlilik noktasına taşındığında da büyünün bozulduğunu düşünebilirsiniz. Ama hayatın rutin hizmetleri olacağını idrak ederseniz, hayatın belli başlı rutinleri olacağını idrak ederseniz burada hayal kırıklığı yaşamazsınız. İnsanların kusurları olabileceğini de kabul etmeniz gerekiyor. Hayatın sıradan akışında da mutlu olmayı öğrenmek, gerçekçi olmak yine size iyi gelecek olan davranışlardan olacaktır. Burada benim Kuzey Ay düğümü Başaklara önerim şu şekilde. Fedakarlıkla feda etmek arasındaki farkı anlayarak kendinizi yaşamın içinde kurban pozisyonuna düşürmeyin. Belki yaşam size yorucu gelecektir ancak her ne olursa olsun edindiğiniz bilgiler, kullandığınız doğru iletişim modelleri tüm bu yorgunluklarınıza değecektir. Sonunda hayatın içerisinden o ödülleri alıyor olacaksınız. Evet, şimdilik benden bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.